Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir'in yirmi iki bölümüyle ilgili bomba gibi haberler ve sızdırılan sahnelerle karşınızdayım. Hazırsanız hemen dalalım. Nare Eşkan'dan boşanmayı başaramıyor. Şahin, Eşkan'ı silahla rehin alıyor. Nare dayanamıyor ve silahı kendine doğrultup tetiği çekiyor. Şahin de silahı kendine çeviriyor ancak polis tarafından gözaltına alınıyor. Nare hastaneye kaldırılıyor. Bu haberler hakkında ne düşünüyorsunuz? Tabii ki her şeyin suçlusu Sadakat. Nare'nin ölmeyeceği biliniyor ancak Uğur rolünü oynayan oyuncu dün akşam diziden ayrıldı. Anıl için veda partisi düzenlendi. Uğur rolü için oyuncuya teşekkürler ve yeni projelerinde başarılar. Ayrılığı Beren Altuntaş da doğruladı. Birkaç spoiler daha ortaya çıktı. Beğeni ve zil butonuna basmayı unutmayın. yirmi iki. Bölümden sızdırılan bir başka sahnede Kadir'in Şahin'i durdurmaya çalıştığı görülüyor. Sahnenin sonunda bir kadın sesi duyuluyor. Dizinin yaratıcıları önümüzdeki bölüm için bize ufak bir ipucu verdi. Dizideki olaylar şu anda şöyle gelişiyor. Aliye uzun süredir oğlu için korku ve endişe dolu günler geçirdi. Kalbi oğlunun kaderi için duyduğu korkudan sıkışmıştı. Nihayet rahat bir nefes alabileceği bir an geliyor. Deniz canlı ve sağlıklı bir şekilde bulunuyor. Duygusal ve fiziksel olarak bitkin olan Aliye uzun zaman sonra ilk kez sakinleşiyor. Ancak gözlerinde hala bir endişe izi var. Ancak çocuğunun kurtulması Aliye'nin tek duygusal sarsıntısı değil. Cihan'ın tutumu onu derinden etkiliyor. Cihan, Deniz'i annesinin kollarına geri döndürmek için uyumadı, yemek yemedi, kendi hayatını ve imkanlarını riske attı. Onun bu özverisi ve cesareti Aliye'yi kalbinin derinliklerine kadar sarsıyor ve Cihan'a bir erkek olarak yeniden bakmasını sağlıyor. Küçük Deniz hiç tereddüt etmeden ve tüm samimiyetiyle Cihan'a baba dediğinde Aliye'nin içinde gerçek bir duygu fırtınası kopuyor. Bu kelimeler sadece bir çocuğun minnettarlık jesti değil, aynı zamanda bir dönüm noktası. Cihan, Aliye'nin ve oğlunun hayatında artık yabancı bir adam değil, çok daha özel, belki de kalıcı bir yere sahip bir insan haline geliyor. Aliye kendi duygularında kayboluyor. Aşk, minnettarlık, şefkat ve endişe çözmesi gereken bir duygu yumağı oluşturuyor. Öte yandan Aliye'nin omuzlarında başka bir ağır yük var. Annesi Fikriye'nin ilerleyen hastalığı. Aliye, yorgunluğuna, içindeki acıya ve korkuya rağmen annesini terk edemiyor. Onun yanında kalıp bakımını üstlenme kararı kolay değil. Ama bu, görev ve sevgi duygusuyla alınmış bir karar.
Bu zor durumda Aliye'ye bir kez daha Cihan destek oluyor. Cihan sadece manevi destek sağlamakla yetinmiyor. Aynı zamanda zor kararlar almasına yardım ediyor. Günlük işlerde yükünü hafifletmeye çalışıyor. Bu arada Albora ailesinin üzerinde kara bulutlar toplanıyor. Uğur'un giderek daha küstah ve tehlikeli hale gelen davranışları gerçek bir tehdit oluşturuyor ve durum kontrolden çıkıyor. Sadakat, ailesini korumak için radikal bir karar alıyor ve yasadan yardım beklemeden harekete geçiyor. Aliye'nin onu durdurmak için çaresizce yaptığı girişimlere rağmen bir kurşun silahından çıkıyor ve hedefini buluyor. Bütün bu gergin dramın ortasında ciddi bir soru ortaya çıkıyor. Şimdi kim yaşananlardan sorumlu tutulacak? Kim suçlu bulunacak? Kim mucizevi bir şekilde kurtulacak? İki kadın arasında kalan Cihan, her biri kendine göre değerli olan bu iki insan arasında zor bir seçimle karşı karşıya. Paralel olarak başka bir gergin hikaye hattı gelişiyor. Hala boşanma sürecinde olan Nare giderek daha sık Şahin'in yanında görülüyor. Şahin, tartışmalı ve kararlı bir adam. Nare'yi kaybetmek istemeyen Şahin aşırı bir adım atıyor. Onu kaçırarak duygularını kanıtlamaya çalışıyor. Ancak bu tehlikeli yolun sonunda Albora ailesiyle yeniden karşı karşıya geliyorlar ve bu karşılaşma kaderlerini belirleyebilir. Ve son olarak intikam ateşiyle yanıp tutuşan Demir bankaya gidiyor. Zerin'i kirli oyunlarında bir piyon olarak kullanmaya devam ediyor. Kaya'nın karşısına birlikte çıkmaları tesadüf değil, özenle planlanmış bir hamle. Bu, Kaya'yı kışkırtmak ve çatışma çıkarmak için tasarlanmış bir adım. Ancak Zerin baskıya ve manipülasyonlara daha fazla dayanamıyor. Öfke nöbetinde Demir'e bıçakla saldırıyor. Bu hareket herkesi, özellikle de Zerin'i şoke ediyor. Şimdi önemli bir soru var. Nedim buna nasıl tepki verecek? Saldırı için cezalandırma mı talep edecek? Yoksa seçimi Demir'e mi bırakacak? Her durumda Zerin son derece tehlikeli bir konuma düştü ve bundan sonra olacaklar tüm karakterlerin hayatını değiştirecek. Aliye'nin ilk adımı atması çok zordu. Gözlerinden nasıl cesaret topladığı belliydi. Cihan ona karşılık vermek zorundaydı. Eğer şimdi Aliye'yi geri çevirirse geri dönüşü olmayacağını biliyor. Geçen bölümün çekimlerinde Uzak Şehir'in başrol oyuncuları Midyat'taki çocuklar tarafından çevrelenmişti. Sinem, Azan, Atakan ve diğerleri çocuklara ilgi göstermeyi reddetmedi, fotoğraflar çektirdi ve neşeli bir şekilde sohbet etti. Dizinin ana çifti Azan ve Sinem'in bu kadar uyumlu olması ne kadar güzel. Birbirleriyle rahat oldukları, birlikte çalışmaktan keyif aldıkları belli. İkisi de karakterlerinin mükemmel görünmesi ve izleyicilere hitap etmesi için kararlı.
Tüm oyuncu ekibine, özellikle de bir gün başrol oynayacak genç oyunculara örnek oluyorlar. Uzak Şehir'de Cihan'ı oynayan oyuncu Kuzey Gezer, sosyal medya hesabından sert bir açıklama yaptı. Spoiler ve set arkası görüntü paylaşan sayfaları eleştirdi ve bu tür hesapları engelleyeceği konusunda uyardı. Bu işe saatler harcıyoruz, emek veriyoruz ve sizden saygı bekliyorum. Kendi işinize saygısızlık edildiğinde nasıl hissederdiniz bir düşünün. dört yüzden fazla insanın emeğini yok saymak ne kadar adil? Dizide olaylar şu anda çok hızlı gelişiyor. Fikriye'nin ortaya çıkışı hikayenin seyrini etkileyecek gibi görünüyor. Ancak onunla ilgili geçmişten gelen bir sır var. Boran'ın ölümü hakkında Aliye'ye soru sorması tesadüf değil. Ya Uğur'u gönderen kişi, Fikriye ile bir flashback sahnesinde görülen o gizemli adam ise, hani şu yüzü tam gösterilmeyen ama tavırlarından önemli ve tehlikeli bir oyunun içinde olduğu anlaşılan adam. O sahne o zaman Fikriye'nin geçmişinin bir parçası gibi görünüyordu. Ama ya bu kilit bir detay ise? Ya tüm bu trajedilerin arkasında o varsa? Belki Aliye de tehlikede. Uğur'un, Boran'ın katili ya da en azından bu cinayette doğrudan bir rolü olması ihtimalini de göz ardı etmiyoruz. Ama artık gerçeği anlatamayacak.